Halil Bey patladı zaten. Konuştu, konuştu, konuştu. Bom. Bomba gibi.
Evet.
Onaylıyorsun sanki Baran.
Ben onaylıyorum. Emine Hanım'dan çok keyif alıyorum Halil Bey
Patladı. Patladı yani.
<laughs> O da bu durumdan çok keyif alıyor.
söyleyemeyim.
Ne güzel herkes eğleniyor.
Ben bugün çok mutlu oldum. Yalan söylemeyeceğim yani. Yalana hiç gerek yok. Ben bugün çok mutlu oldum. Çünkü çok konuştu, boş konuştu. Bir cümleden ileriye gidemedi. Tekrar tekrar aynı şeyi söyledi.
Vallahi şimdi her şey, bakın dün nasıl ki o yemek yandı, bugün de o kadar kıpkırmızı sizinkini görünce çok gerçekten şaşırdım. Ya benimkinde
Evet.
Ben de.
öyle bir durum yoktu. Bak açtım gösterdim. Sen de gördün yanımda kanat gibi açtım onu
Evet.
Evet.
ortadan ikiye, tutturamamış zaten. Artı dağılınca kebap tutmak istemedi daha fazla.
Evet.
Evet.
Çünkü onu çok iyi yoğurman lazım tutması için.
Çok.
Evet.
Kebabın olayı o zaten.
Bir de demir şişlere takılıp yapıldığı için demir şiş içini pişiriyor aslında.
Evet.
Şişler bile ısınmamış ki onun içini pişirememiş maalesef.
Evet, bu da doğru.
Emine Hanım gelmiş benden intikam almaya. Kendi ağzıyla da itiraf ediyor. Diyor ki intikam almaya gelmişim.
Bir de hani kuyruk yağını biraz fazla koyduğu zaman kebap doğal olarak sıkmaz kendini, bırakır dağılır. Onu da iyi bir çekmesi lazım. Zaten kendisi de söyledi. İyi zırhlayamadım zamanla yarıştığım için de biz yarışmamışız gibi.
Ona göre yapacaktı. Planlamayı güzel yapacaktı.
Sizinki de altı pişmemişti, üstü yanıktı. Siz de kabul etmiştiniz.
Olsun. Kabul ettim ama.
Ya bir ay ikna etmeye çalıştık sizi.
Bir şey demedik canım, konuşuyoruz yani.
Evet, ne oldu bu hafta ana yemekler
Hani...
Sizi bir ay ikna etmeye çalıştık Emine Hanım ama.
maalesef?
Sonuçta ikna oldum mu?
Ya finale kadar uğraştık sizinle.
Sonuca bakın. <laughs>
Bakın gene bugün de benimki pişmişti ve düzgün geldi.
Sonuca bakın.
Evet.
Sonuca bakın.
Sizinki dağılmıştı.
Evet.
Ve pişmemişti.
Benimki pişmişti, düzgün geldi. O gün de Emine'ninkinde ana yemeğinde benimki gene iyiydi. Baktım diğerlerine, evet sizinkilerin, seninki özellikle üstü gitmişti.
Ya.
Benim gene iyiydi yani.
Sosu da yoktu Emine Hanım'ın.
Benimkinde de bir problem yoktu yani yine. Sadece sosu eksikti bende.
İşte sosu şeyde kabında vardı, tepside vardı.
Ama öyle ya da böyle şekerim bir şeyler olmadı mı olmuyor yani işte.
İşte getirmedim. İşte bazen işte o stresi yönetemiyorsunuz.
Koysaydınız keşke Emine Hanım siz de.
Hani biz
Evet.
Şimdi siz ama Halil Bey yönetseydin, yapsaydın.
geçti gitti.
O zaman siz de yapsaydınız.
Evet. Yaptım, ortaya getirdim işte.
Yönetseydiniz. Gördük canım, çiğ köfteleri yedik. Ayrıca sizin de hiç yorum yapmaya hakkınız yok.
Çiğ mi?
Sizin de dün ana yemeğiniz yanmıştı.
Yarın sizi de göreceğiz Baran Bey.
Yani kalkıp da burada Halil Bey'e şöyle böyle attınız
Sıra size geliyor.
Ne desin?
tuttunuz.
Yarın size de
Ben bir şey atıp
Ama Duygu Hanım
geliyoruz.
tutmadım ki.
risk
Aa, hiç.
Zaten risk aldım bir, ikincisi.
aldı. Bir sürü çeşidi vardı. Halil Bey'e göre kıyaslarsak.
Almasaydı o zaman madem Emine Hanım öyleyse ben de almasaydı der.
Ama ben alsaydı
Çıkarım işin içinden yani.
Yarın size de geleceğiz.
almasaydı demiyorum ki. Ben diyorum ki ben zaten kabul ediyorum ama ya 2,5 saat ben 2,5 saat terasta böyle onu mu bekleyecektim yani?
Başında dursaydınız, bekleseydiniz siz de yani. Ana yemek yapıyorsunuz sonuçta. O zaman öyle bir tercih yapmayacaktınız siz de.
Yani benim tercihim ama hayır, burada yanılıyorsunuz.
Bunu fırında yapabilirdiniz, bir yerde yapabilirdiniz. Yok, hayır, asla.
Benim tercihim kimseyi ilgilendirmiyor. Ben istediğim gibi yaparım. Olur ya olur olmaz.
Yemek yemedik ki yani. Tercihiniz nasıl ilgilendirmiyor?
Zaten puanlarınıza tamam ama Baran Bey zaten puanlarınıza yansıtmadınız mı bunu?
Siz bana sunuyorsunuz yemeği zaten. Ne demek tercih? Yansıttım diye. Tabii ki de yansıtacaktım.
Tamam, sorun var mı?
Çünkü yemek yiyemedim yani.
Tamam, sorun var mı?
Şöyle vereyim.
3 gündür zaten ana yemek yiyemedik.
Pardon, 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 pardon. O dondurmalıydı.
Maalesef.
Özür dilerim.
Kesinlikle yiyemedik.
Özür dilerim. Şöyle.
Emine Hanım'ın köfteleri de pişmemişti.
Şey dondurmalı.
O çıtır çıtır
Siz kaymak istediniz.
Evet, ben kaymak istedim.
olmamış zaten.
Genelde çok konuşan insanların bir şey bilmedikleri ortaya çıkıyor. Emine Hanım'a bu konuda hak veriyorum.
Emine Hanım bence sofrada en çok konuşan, Halil Bey'den sonra en çok konuşan isimlerden biri. O yüzden kendi gününde de onu gördük. Onun da ana yemeği pişmemişti. Kalkıp da böyle bir yorumda bulunması bence hoş değildi tabii.
Onlar ancak konuşmayı biliyorlar. İş icraata gelince icraat sıfır. Hani Halil Bey'de de gördük zaten bunu. Bak böyle kestiğin zaman böyle çıt diye ses çıkartması lazım.
Şerbette kaldığı için yumuşadı.
İşte şerbette onu sokup çıkaracaktın. Şerbete yatırmayacaktın onu.
Bunun özelliği şerbette bekletilmesi. Bence bir araştırın, bir araştırın.
Vallahi siz her şeye kulp buluyorsunuz. Yo, ben bunu dışarıda da yiyorum. Kendim de yapıyorum. Ben dışarıda yediklerimde. Bak cevizi de içinde yok denilecek gibi. Ha, bak arıyorum bulamıyorum cevizi.
Bence bir yiyin sonra yorum yapın, sizden ricam.
İçi hamur olmuş.
Daha yemeden hemen yine yoruma başladınız.
Sizin gibi.
Evet, ben yedikten sonra yorum yaptım.
Şerbeti hiç kesinlikle şerbet değil. Şekeri suyun içine sokmuş, şeyle karıştırmış, kaşıkla karıştırmış, bunun içine dökmüş.
Eyvah, öyle mi diyorsun?
Şerbet bu değil yani. Kesinlikle şerbet bu değil. İçi hamur kesinlikle olmamış. Bunun şerbetinin çok iyi kaynaması lazım. Şerbeti böyle ballı ballı olması lazım. Buna suyu görmüş şeker geri gelmiş. Sadece şeker suyuna buluşmuş. Başka hiçbir işlem görmemiş.
Nasıl, ne bekliyordunuz mesela?
Bunun şerbeti adalı olur.
Bir çıtır çıtır olsun.
Şimdi
Şerbeti adalı olduğu zaman bunu kızartıp şerbetin içine attığın zaman bu asla yumuşamaz. Çıtır çıtır olur. Bak içinin kadayıfları hamur olmuş.
peki burada bir şeyi açıklamak istiyorum.
Buyurun.
Madem öyle. Şimdi ben 2013'te de Yemekteyiz'de yarıştım.
Hı.
Bunu burada, evet bunu burada dile getirmek istiyorum.
Aa öyle mi? Aa ben bilmiyordum.
Hı hı.
Şimdi burada gerçekten samimi yarışın ya. Ya o sene de bana dediler ki yok çok sert olmuş, çıtır olmuş, işte yumuşamaz.
Ha gene mi bundan yapmıştın?
Aynısını yapmıştım, evet. Aynısını yapmıştım. Yani
Allah Allah.
<laughs> Menü
ben
2
belli Zuhal.
yalan
sene evvel.
Çok haklılarmış.
yok 2 sene değil, 2013'te.
2013 dedi.
Ay.
9 yıl önce.
Haklılarmış diyorsun.
9 yıl evvel aynı tatlı mı yaptın?
Evet. Aynen.
9 yıl önce tatlı bu kadar gelişmemişti demek ki.
Kendinizi ne geliştirmişsiniz vallahi.
Zihinlere kazınmış.
Şimdi bir dakika.
Evet.
Baran Bey diyor ki haklılarmış. Ben diyorum ki
Keşke demeyeydim, bunu bilmeyeydik daha iyi.
yok.
Niye paylaştın bu bilgiyi?
Şimdi hani sen diyorsun yumuşak olmuş. Onlar da tam tersi kızarmış olmuş diyorlardı.
Halil Bey.
Şimdi 9 sene sonra ilk defa yapınca unutmuşsunuzdur siz bunu
Halil Bey
Anlamıyorsunuz ki.
yani.
Yok siz anlamıyorsunuz.
tamamen patladınız bugün.
Evet.
Onlar şimdi
Onlar vakti zamanında 9 yıl evvel.
kızarmış diyorlardı. Mesela sert diyorlardı. Şimdi hayır.
Şimdi ne yapalım onlar onu diyorsun 9 yıl evvelki insan.
Arkadaşlara şimdi tersini söylüyor. Yani ben burada
Vallahi kamera çekiyorsa şöyle göstersin.
Ya bu kadar kısa sürede ne değişti hayatında? 9 yılda, bir dakika, 9 yılda ne oldu da o insanların sert dediği şey siz yumuşak diyorsunuz?
Aha hamur. Hamur yani. İşte evrim geçirmiş.
Ben anaokulundaydım mesela.
Arada 9 sene geçmiş. Evrim geçirmiş.
Ben anaokulundaydım.
Neredeydin?
Böyle böyle yürüyordum.
Kaç yaşındasın oğlum?
Siz hala
Ben 23 yaşındayım Zuhal
Ha
kendinizi
Hanım.
çok genç.
geliştirmemişsiniz.
Yani.
9 yıldır olduğunuz yerde saymışsınız.
ben
Hani biraz kendinizi keşke bu konuda geliştirseydiniz. Yani
bu işi
Hani tatlı benden yaşlı.
mümkün değil. Şeker sadece suyla buluşmuş.
ben bu işi yapmıyorum ki.
Bu işi yapman önemli değil.
Tatlı benle yarışıyor.
Bu işi yapman önemli değil.
Sizin gibi
Ne?
Ama ki bakın yani Allah rızası için.
Anlaşıldı.
Yani nedir
Pardon dur.
yani şimdi
bu?
Anlaşıldı. Bu hafta yemek yiyemeyeceğiz ama çok eğleneceğiz.
Evet.
Ve çok eğleniyoruz.
Yani
zaten
Of,
Halil Bey şu an kendini
arkadaşlar
ben de eğlenmek için katıldım bu
sitcom'da gibi hissediyor.
Zuhal Hanım,
yarışmaya.
<laughs>
Dur dur, ben de eğlencesine katıldım bu yarışmaya. Yani derdim bu.
Vallahi.
arkadaşlar burada yemek yemeye gelmemişler ki zaten.
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Ya vallahi.
Halil Bey gerçekten şerbeti yok.
Değil mi? Tövbe.
Şerbet mi yok?
Evet.
Yok.
Yani bakın yani
Var mı? Yediniz mi siz?
Keşke ben de dondurma alsaydım.
Dondurma çok
Dondurmayı
Şerbet burası hep şerbet
güzel.
Yemiş yemiş.
altı.
yok yok hiç yok.
yok.
Gerçekten hiç yok. Yani
Bunun
Zaten Gülçin Hanım zaten bu şerbette kaldığı için yumuşadı.
şerbetli bir tatlı daha bakın
Yani şimdi ben anlamıyorum ki biri yumuşak diyor, biri şerbeti yok
bak olay nerede biliyor musun?
Şerbetinde
Sözünüzü kestim ama
diyor.
şerbetinde.
9 sene evvel sert diyorlar.
olay şerbette. Şerbet dediğin biraz ağdalı olur. Aldığın bunu sıcak yine soğuk şerbetin içine batırırsın.
Ağdalı.
Bir iki dakika bekletir çıkartırsın.
Ben de öyle yaptım. Ben de öyle yaptım.
İçinde beklemezsin. Senin şekerin sadece suyla buluşmuş. Başka hiçbir işlem görmemiş.
Peki Baran.
ve çok
Pardon.
Çok sertti benim için de.
Sert mi?
Bayağı çiğne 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 gırt gırt gırttı benim
Yumuşak diyor, bu da sert diyor.
Hamur olmuş ya o yüzden.
Şimdi arkadaşlar
ağzımda. <laughs> Evet,
Gırt gırt gırttı.
gerçekten ben şu an şok oldum yani.
öyleydi.
Ama teknik konuşuyor Baran.
Burada arkadaşlar
Gırt gırt gırttı diyor tatlı.
<laughs> Öyleydi.
Yani bunu bütün şefler de böyle yorumlar zaten.
Tabii.
Nasıl olmuş?
ya burada ekranda izleyen insanlar gerçekten bayağı
Gırt olmuş.
Ben bir yorumumu yapabilir miyim artık?
gülecekler. Yok yok bir şey söyleyeyim.
Neye gülecekler?
Şimdi yumuşak olmuş diyor, arkadaş sert olmuş diyor.
Tatlıya gülerler, doğru.
Gülçin Hanım şerbetsiz diyor.
Şerbetsiz diyor.
Yani sert mi?
Yok, şerbet yok. Sert. Evet.
evet hamur, cevizi az.
Bu kadayıf dolması böyle bıçağa batırdığında gelir mi hele ya? Dağılır böyle püskül püskül olur.
Tabii sen çok daha...
Kadayıf dolmasını dağılır.
Duygu.
Gerçekten
Van usulü galiba.
Olmamış.
tebrik ediyorum sizi gerçekten.
Duygu.
Dondurma çok güzeldi Zuhal Hanım.
Bence daha önce hiç yemediniz galiba.
Dondurma güzeldi.
Evet, çok güzeldi.
<laughs> Afiyet olsun.
Kaymağın tadı da güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet. Kaymağı da hazır aldım.
Evet, tamam
Evet.
Yani
güzeldi işte o yüzden.
Hazır aldığım için güzeldir.
Evet o yüzden güzeldi.
üzeri biraz çıtır çıtır olsaydı güzel olabilirdi. Gerçekten bence içerisindeki ceviz falan gayet yeterli. Sadece üzeri birazcık daha çıtır çıtır olsaydı güzel olurdu.
Duygu Hanım gerçekten bakın.
<laughs>
Şimdi
Peki.
Şerbetinde bir kusur yok mu?
bir tane arkadaşımız
Şöyle yapacağız.
Zaten ondan şu anda böyle.
Duygu Hanım.
Böyle yani.
Duygu Hanım.
Buyurun.
Emine Hanım diyor ki ceviz yok. Siz diyorsunuz ki ceviz var.
Bende var. Bakın bende var şimdi.
Yo, bende de var ceviz.
Bakın
Hepsini
Cevizi var da
Emine Hanım diyor ki
Var bak içi dolu bir
yeterli değil.
yok yok.
tane Emine.
bak yok yok.
Emine Hanım
Ama bak içi dolu ceviz.
Şu uç tarafında yoktu.
ceviz var. Allah var
Ortasına
Tamam o zaman
şimdi.
doğru
ya
erken konuşma.
kesince.
yemediysen benim suçum ne yani?
Bak
Ama erken
Ceviz var.
ortasına doğru kesince.
konuşmayacağım.
Tamam
Hayır Zuhal Hanım var.
Sen hemen yekten kesim ceviz yok demeyeceksin.
tamam ben katılıyorum size ama şimdi kesmeden arkadaş diyor ki yumuşak.
Olmaz. Peki. Halil müsaadenle artık bir dakika.
Baran Bey diyor ki sert. Yani ben şimdi herkesin damak zevkine göre mi ayarlayayım yani?
Siz hepsini zaten aynı ayarlayamazsınız.
Bir saniye dur. Korkunun ecele faydası yok.